Merhaba herkese. Bugün biraz sevgi kodundan, sevgi halinden bahsetmek istedim. Ee, şöyle başlayacağım aslında. Bütün e, yaşamımızda hep bir sevgi dili, sevgi dili konuşuluyor. Ve sevgi dili aslında tamamen bir e, varoluşsal bir haldir. Yani e, çabasızca bir şeyin var olduğu haliyle e, sevmektir. Çünkü bütün dünya, bütün evren, bütün boyutlar sevgiyle yaratılmıştır aslında. Ve bunun tam tersi bir hal olması mümkün değildir. Her şey sevgiye dahildir aslında. E, buraya değinmek istiyorum. Şimdi e, örnek veriyorum, bir hayvan mesela, bir kaplan, bir panter ya da hiç fark etmez bir kuş. E, kuşa baktığınız zaman e, onun uçabiliyor olması, onun kanatları, onun deseni, onun rengi, onun tamamen varoluşsal halidir aslında. Ya da aslanın, kaplanın nasıl koşuyor olması, nasıl avlanabiliyor olması, bir güç gösteriyor olması da onların varoluşsal bir halidir. Yani e, bizim için süslenip püslenip makyaj yapmıyorlar ya da atıyorum e, para kazanmıyorlar hani e, bizim onu sevmemiz için. Sadece oldukları hal ile oldukları şekilde e, evrimini tamamlıyorlar ve yaşamını tamamlıyorlar ve biz onları olduğu şekilde görüp seviyoruz. Şimdi aynısı bizim insanlar için de geçerli aslında. Varoluş haliyle etrafımızdakilerin, kişilerin, ailemizin, yani aslında çok klişeleşmiş tabirle de birazcık e, anlatabilirim diye düşünüyorum. Yani kişinin negatif tarafıyla da pozitif tarafıyla da var olan hali neyse onu sevebilmektir sevgi. Dolayısıyla da e, bir şeylerin şart koştuğumuz zaman, bir şeylerin üzerine işte bir şeyler eklemeye çalıştığımız zaman o sevgi halinden aslında e, yani var olan sevgi halinden çıkmış oluyor, başka bir şeye dönüşmüş oluyor. Şimdi e, genel olarak da aslında her şey sevgiyle var olduğu için sizin hissettiğiniz, yaşadığınız ya da şart koştuğunuz her ne varsa bu da bizim yaşamımıza dahil olan kodlar oluyor. Yani biz ne yaparsak yapalım aslında sevgi hali ve sevgi oluşumu içinde oluyoruz. O yüzden sevmek için e, çabalamak, sevmek için işte kendimizi zorlamak e, sadece enerjimizin tüketimine sebep olur. Yani şöyle düşünün, var olan sonsuz bir kaynak var ve her an o sonsuz kaynağın içinde o enerjiyi böyle koşulsuzca rahatça, e, rahatça yani evet e, alabilecekken, çok kolaylıkla daha doğrusu alabilecekken aslında biz onu alabilmek için çaba gösteriyor oluyoruz. Bu da <laughs> çok komik oluyor aslında. Komik ve yorucu oluyor yani. Dolayısıyla da bunların En önemli noktasını söylemek istiyorum. Kişiler, bunu kendiniz için söylüyorum. Karşı tarafı çünkü sevebilmek için ya da evreni sevebilmek için, e, rahatla, yani kolaylıkla sevebilmek için daha doğrusu, e, kendimizi de olduğumuz gibi kabul edebilmemiz gerekiyor. Bunun en önemli noktası bu. O yüzden de kendimizi sevemememizin, e, aslında kendimizi sevmememizin, bugün kelime kullanamıyorum. Kendimizi sevmememizin sebeplerinden biri kendimize hak ettiğimiz değeri vermemek aslında. Hak ettiğimiz hakkı vermemek, hak ettiğimiz adaleti vermemek. Ee, bu tip duygular bizim kendimizden uzaklaşmamıza sebep oluyor. Yani bir aslanı olduğu gibi sevebiliyorken kendimizi sevmiyoruz aslında. Kendimize sürekli bir eksiklik, bir yetersizlik yaratmış oluyoruz. Dolayısıyla da burada aslında bahsetmek istediğim en ince detay, yani altını çizmek istediğim en ince detay şu. İnsanları seveceğiz, seveceğiz derken kendi hakkınızdan feragat etmeyin. Yani sürekli bir sevgi dili değildir yükselmek. Yani seni çok seviyorum, seni her şeyinle kabul ediyorum, sen harikasın falan filan, böyle bir şey değil. Mesela şöyle anlatayım. Eğer bir masada oturuyorsanız, çok hani sıradan bir örnek vereceğim. Bir arkadaşınızla masada oturuyorsunuz, işte onu saatlerce dinliyorsunuz ama o sizin iki cümlenizi bile dinlemiyor. Bu hak değildir arkadaşlar. Bu adil değil. Sizin hak ettiğiniz şey bu değil. Siz orada zamanınızı veriyorsanız, emeğinizi veriyorsanız, o kıymetli görüşlerinizi, düşüncelerinizi veriyorsanız, karşı tarafta da sizi dinleyen birinin olması haktır. Aynı şeyi, bu çok yani normal sıradan bir örnek verdim. Ve bunu e, savunabiliyor olmayı kendinize hak görün lütfen. Çünkü bu hakkınız. Yani ben sizi burada dinliyorum ama sen benim iki cümlemi bile dinlemiyorsun, bana ilgini vermiyorsun, bana odağını vermiyorsun ama bu benim hakkım. Bunu diyebilmektir esasen. Sevginin de bir parçası bu. Yani her şeye okey, sen güzelsin, sen hoşsun demek değildir yaşamak. O zaman başka bir sistemin köleliğini yapmış oluyoruz. Yani e, nasıl diyeyim? İçimizde fırtınalar kopuyor. İçimizde aslında söylemek istediğimiz bir sürü şey var ve söyleyememiş oluyoruz sırf böyle seveceğiz diye. <laughs> Minnoş minnoş. Dolayısıyla da bu minnoş olacağım diye kendinizin hakkınızdan, adaletinizden e, karşı tarafa vermiş oluyorsunuz. Ve karşı tarafa vermeniz de geçtim, hiç önemli değil. E, kendinizi sıkıştırmış oluyorsunuz aslında. Yani enerjiyi tüketmiş oluyorsunuz. Peki o zaman şöyle bir mantık yok mu? Eğer benim susmak, kendimi ifade etmemek, kendi hakkımı yedirmek enerjimi tüketiyorsa, e demek ki sevgi e, dilinde bunun yeri yok. Demek ki yanlış yapıyoruz yani burada. Bunu anlatmak istiyorum aslında. Eğer bu doğru bir şey olsaydı o zaman enerji tüketmezdi ya da <clears throat> çok affedersiniz size öfke vermezdi, sizi mutsuz etmezdi. Dolayısıyla eğer bu yapılan hareketler, yani hakkınızı yedirmek sizi mutsuz ediyorsa demek ki yedirmememiz gerekiyor. Aslında sistem çok basit, kod çok basit. Sadece e, sevgiyi iyi insan olmak zannetmeyin diye söylüyorum. Yani ne kadar iyi olursam, ne kadar müsamaha gösterirsem, ne kadar susarsam iyi bir insan olurum. O zaman da yükselmiş olurum, bilincim yükselmiş diye bir şey yok. Şöyle anlatayım size. Ee, beş saat sussan da bir gün bir yerde bir cümle söylersin. O söylediğin cümle seni beş kat yukarı fırlatır ve bilincini yükseltir. Kendini savundun diye, kendine e, gereken değeri verdin diye. O yüzden e, bir şeylere e, sevgi göstermek de haksa, bir şeylere adil olması için kendimizi gerektiği yerde savunmak da haktır. Sınırlarımızı çizmek haktır. Ben herkesi seviyorum Yaradan'dan ötürü ama sen bana iyi gelmiyorsan seni hayatımdan çıkarmam haktır. Bunun için bana bir kazık atmana gerek yok. Seninle konuşmak zorunda değilim. Çünkü sen benim enerjime e, iyi gelmiyorsun ya da senin cümlelerin bana iyi gelmiyor. Senin bakışın bana iyi gelmiyor. Ha, şöyle bir şey var. Eğer iyi gelmeyen tarafta canınızı bir şey yakıyorsa işte dönüştürmeniz gereken şey odur. Yani bak burada bir şey canımı yakıyor. O zaman ben bunu bir dönüştüreyim. Ama bu demek değil ki ben seni hayatımda tutmak zorundayım. Ben sana sevgi göstermek zorundayım. Sen beni bık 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 <laughs> yiyip bitireceksin. Ben sana tamam böyle akşama kadar seni dinleyeyim falan. Böyle bir şey değil. Ee, bizim de bir varoluş hakkımız var burada. Yani bu her şey için geçerli. Aşk, para, yaşam, bolluk, bereket hepsi bize hak. Ve bu hak edişlerimizi alabilmek için, yani ruhsal alandaki gösterdiğimiz hak edişi maddesel dünyada da alabilmemiz için önce kendimizi kabul etmemiz, tüm parçalarımızla ama. Bir şeyden sıkıldım mı? Sıkıldım. İstemiyor muyum? İstemiyorum. Her şeyi hani sırf, yani sırf böyle iyi insan olmak mahiyetinde bakmamanız adına konuşuyorum. Senin her parçan sana ait ve bu bunu yansıtmak, bunu ifade etmek, bu duruşu sergilemek senin hakkın. Ve adaletli olan budur.
Eğer kendine adaletli olmazsan kimse sana adaletli olmaz. Ve sürekli içinde e, haksızlık yapıldığına dair bir sıkışma hissedersin. Bu da senin kendini sevmeni engeller. O yüzden kısacası hakkımızı, varlığımızı sonuna kadar sergilememiz açısından kendimizi her parçasını kabul etmemiz ve bunu özgürce, korkusuzca yansıtabiliyor olmamız gerekiyor. İnanın bana bu birçok şeye nazaran çok fazla sıçrayış yaratacaktır. Yani yüz kere günde seni seviyorum deyin ama bir kere hayır ben bunu istemiyorum, bu benim istediğim bir şey değil deyin, o sizi daha çabuk yukarı çıkartır. Çünkü bu sizin kendinize açılan en büyük kapı ve en büyük öze doğru sıçrayıştır. Sevgiler.